Bir duyuru. Şöyle ki Esrarengiz Kasaba serimizin sonuna geldik. Neden? Çünkü Alex Search açıkladı. Netflix'te 2020'de Esrarengiz Kasaba'nın 3. ve 4. sezonları çıkacak. Ben de çok mutlu oldum ama bu 3. bölümün son bölümü olduğu anlamına gelir. Bu bir Esrarengiz Kasaba bölümü değildir. Fotoğrafı da zaten profil olarak göstermeyeceğim. Hadi başlayalım. Ben bugün Turtles olarak tabii ki de ne düşündüm? Kendi silahlarımı yapmalıyım diye düşündüm. Karşınızda TT 1000 TT Sis TT T T T T T T Turtles işte ben ve TTG. Bunun ne olduğunu anladınız. Ve bir tane de TT küçük G. Burada şu kahverengiye boyanmış şey TTG'ye yapışkan TT. Bu da süper TTG silahı. Bu da süper TTG sopası. Bu da süper TTG dinamiti. Evet arkadaşlar, bu biraz kısa olsun istedim. Ama çok güzellerdi. Hadi bunu TikTok yapılır bir şey yaptım. Hadi. Bir de yine kısa duyuruya geçiyorum. Serideki fotoğrafları sileceğim maalesef. Hoşçakalın. Bye bye. Bye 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 bye. İkinci dakika olmasını istiyordum. Videonun 2 dakika sürse daha iyi olurdu ama çok az sürdü. O zaman bir 50 dakika, 2 dakika diyebilmek istiyorum. O yüzden kısa duyuruma bir tane daha duyuru yapayım. Arkadaşlar şöyle ki Minecraft videoları çekiyorum ama maalesef uzunluk ve para sorunlarım tarzı bir şey var. Şöyle ki para sorunu tarzı bir şey var. Oyunları gerçek para harcayamam ve Minecraft'ım var. Ama benim video çekmek istiyorum ama şöyle ki video çekmek için böyle o Minecraft biraz uzun bir oyun ve Minecraft'ı çekmek için şöyle bir sorunumuz var. Minecraft çekmek için biraz vakit lazım. Ve YouTube'da o vakit için bayağı uzun şeyler istedi. Bir de zaten uygulamada uzun şeyler için para istiyor. Premium'a geçin diyor. O yüzden ben de şu anlık Minecraft atamıyorum ama ben bu soruna bir çözüm bulacağım. Gerekirse kesme uygulaması, YouTube için video düzenleyici falan yaparım. Yani o adamların premiumunu satın almak istemiyorum. Satın almak istemememde de bir sorun yok. Şimdi satın alsana Minecraft'ta almışsın filan falan diyeceksiniz. Tabii ki de öyle bir şey yaparım ama şu an diyorum adamların premiumunu almak istemiyorum. Şöyle ki adamlar 2 saat diyecekler premium böyle şöyle 2 saat uğraşacağız. Sonra premiumda aksaklık çıkacaktı filan oluyor. Bu çok yaşanıyor zaten, internetim de ara sıra gittiği için bu riski almak istemiyorum diyelim.
Ama Minecraft videosu illa gelecek. Zula videosu illa gelecek arkadaşlar. Bunu bilin. Son 3 saniye. Hoşçakalın. Kanala abone olun. Bye bye. Bye bye.